Fiat Efsane İzmit'ten herkese merhabalar. Ben Manolya Nesil Öztürk. Bugün sizlerle %100 elektrikli, %500 tarz aracımız 500e'yi inceleyeceğiz. Havaların ısınmaya başladığı bugünlerde içimizi sıcacık yapan aracımız 500e karşınızda.
Tüm zamanların ikonik stili Fiat 500e, şehir içi mobilitede üstün güvenlik seviyesi anlamına gelen otonom sürüş seviye 2 özelliğine sahip segmentindeki ilk elektrikli otomobildir. Bu araçta her ayrıntı Fiat 500e La Prima'yı daha da benzersiz kılmak için özel olarak tasarlanmıştır. 500e'nin 320 kilometreyi bulan menzili sayesinde şehir içi yolculuklarınızın tamamına yetecek otonomiye sahip olacaksınız. La Prima, maksimum konfor ve teknolojiyi bir araya getiren serinin zirvesi olan 500e'nin en zengin ve eksiksiz versiyonudur. Akıllı adaptif hız sabitleme, şerit ortalama ve sürüş destek sistemi, 10.25 inç navigasyonlu tablet ekran, JBL Premium ses sistemi, kablosuz şarjı, trafik işaret algılama özellikleri ile en ileri teknoloji sizin için tek bir modelde. 3+1 modelinin yeni tasarımında arka kabine erişimi kolaylaştırmak için ek yan kapı görevi gören Magic Door bulunur. Kapıları açmak için düğmeye dokunmanız yeterli. 500e bir kahve molası kadar kısa bir sürede 85 kW'a kadar hızlı şarj edilebilir. 50 kilometrelik menzil için 5 dakikalık şarj yeterli olur ve böylece gün içerisinde dilediğiniz tüm yolculukları yapabilirsiniz. Yalnızca 35 dakikada bataryanızın %80'ini şarj edebilirsiniz.
Bu ikonik aracımızı daha yakından incelemek, fiyatlar ve kampanyalar hakkında bilgi almak için siz değerli müşterilerimizi Fiat Efsane İzmit showroomlarında bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, beğenip yorum atmayı unutmayın. İyi günler dileriz.